Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kalanşo bitkisi ile ilgili bilgileri derledim. Umarım beğenirsiniz. Kalanşo bitkisi turuncu, pembe, beyaz, sarı renklerinde açan, çiçekleriyle evlere yakışan en güzel bitkilerden bir tanesidir. Sukulent ailesine aittir. Bakımı çok kolaydır ama yine de dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardır. Kalanşo bitkisi aydınlık ve havadar ortamları sever. Eğer ev içerisinde bakacaksanız mutlaka düzenli havalandırılan bir oda tercih etmelisiniz. Özellikle kalorifer, soba gibi kaynaklardan uzak tutmalısınız. Aydınlık ortam olarak filtrelenmiş gün ışığını tercih etmelisiniz. Kalanşo toprağı kumla birebir karıştırılmış funda ve bahçe toprağı olmalıdır. Kalanşonuzu ilkbahardan kışa kadar doğrudan güneş ışığı almayan, kışın ise aydınlık bir yere yerleştirin. Kalanşonun aşırı soğukla arası iyi değildir. Kış aylarında 5 derecenin altında sağlıklı gelişim gösteremez. Kalanşo bitkisinin bakımının çok kolay olduğunu daha önceden de söylemiştik. Su isteği azdır. Kışın çok fazla sulanmamalı ancak kuruması da önlenmelidir. Kalanşo çiçeklerini sonbahardan ilkbahara kadar açar. Fakat yazın çiçek açmaya bir süre ara verir. Sıcaklardan hoşlanmayan bir bitkidir. Düzenli sulama yapmanız ve kuruyan çiçekleri budamanız bitkinin sağlıklı gelişimi açısından çok önemlidir. Ne yazık ki kalanşo bitkisinin bağışıklığı düşüktür. Bu nedenle kısa sürede unlu bit gibi hastalıklara yakalanmaya müsaittir. Eğer bitkiniz hastalanırsa mutlaka bitki saksıdan çıkartılmalı ve köklerinde var olan eski toprak temizlenmelidir. Gözle görülen yerler pamuk yardımıyla temizlenmeli ve bitkiye Arap sabunlu su hazırlanıp bir püskürtücü yardımıyla sıkılmalıdır. Yeni saksıda yeni toprakla dikimi gerçekleştirilmeli ve toprağın en üstüne toz tarçın serpilmelidir. Kalanşo bitkisini çoğaltmak çok basittir. Herhangi bir dalını koparıp tekrar toprağa dikmeniz yeterlidir. Kalanşo sineklenmesi de bu bitkide oldukça görülen bir durumdur. Kalanşo sineklenmesinin asıl sebebi topraktaki beyaz canlılardır. Öncelikle bitkiyi topraktan çıkartıp toprakları iyice silkeleyin ve kökleri yıkayarak kurumaya bırakın. Bitkinin herhangi bir yerinde başka zararlı canlının olmamasına dikkat edin. Fırça ile bu canlıları uzaklaştırabilirsiniz. Daha sonra farklı toprak ve saksı ile yeniden dikin. Eğer kalanşo toprağı küflendiyse sorun fazla su vermeniz ya da çiçeğin toprağının güneş görmeyen bir alanda olduğu anlamına gelir. Çiçek fazla ıslak bir topraktaysa kökleri çürümeden toprağını değiştirin. Kalanşo bitkisine çiçek açtırma sanılanın aksine oldukça kolaydır. Çiçekleriyle seyrine doymayan bir bitki olan kalanşo her mevsim çiçek açabilir. Solan çiçekleri dalından kırdığınızda hızlı bir şekilde bitkinize çiçek açtırmayı başarabilirsiniz.
Kalanşo çiçeği sıklıkla hediye olarak tercih edilir. Anlamı rengine göre değişiklik gösterebilir. Hediye edeceğiniz kişiye ve hediye nedenine göre doğru rengi seçmeniz önemlidir. Ama her ne olursa olsun karşınızdakine mutluluk vereceği kesindir. Sarı kalanşo çiçeğinin anlamı geçmiş olsun dileklerini sunmaktır. Beyaz kalanşo çiçeğinin anlamı barışmak, özür dilemektir. Pembe kalanşo çiçeğinin anlamı mutluluk, dilemek ve tebrik etmektir. Kırmızı kalanşo çiçeğinin anlamı aşkı ve sevgi ifade eder. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomda sizlere vermek istediğim bilgiler bu kadardı. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.